Tam beş dakikada smoky eye yapıyoruz. Video çekecektim. Nasıl bir göz makyajı yapacağımı bilemediğim için TikTok'ta şöyle bir video gördüm. Çok beğendim. O yüzden birlikte deneyeceğiz bunu. Hemen başlayalım. Göz kapaklarıma kapatıcı geçtim. Arkasından da çok güzel bir şekilde sabitledim. Şu anda göz kapaklarım hazır makyaj için. Saçlarıma bakmayın, onları birazdan açacağım. Ben bu makyajda Golden Rose'un bu paletini kullanacağım. İçindeki tonlar çok uygun ona. Şu açık rengi kullanarak göz kapağımdan geçerek başlıyorum. Çok fazla dağıtmıyor. Sadece genelde şurada kalıyor gözünde. Ben de o yüzden öyle yapacağım. Çok önem vermiyor zaten.
Tek bir kahverengi far.
Şu daha koyu renk olan farı alıyorum. Yine aynı fırçayla devam ediyorum ben. Şuraya oturtturup sadece hafif orada dağıtacakmışız. Çok fazla böyle yukarılara falan gitmeyeceğim. Yoksa benim zaten göz kapağım çok küçük, o yüzden bu sefer bozuluyor çok fazla makyaj ve birden şuraya falan geliyor far. Bu şekilde bir görüntü oldu. Şimdi o siyah böyle sabitlenmeyen bir göz kalemi kullanarak buraya gölge verecek ama ben de siyah far olduğu için direkt siyah farla devam edeceğim. Flormar'ın şöyle tekli siyah farını kullanacağım ama çok az alarak gideceğim çünkü kontrol etmesi sonra çok zor oluyor. Hafif hafif ilerleyeceğim. Ay çok korkuyorum. Çok korkuyorum şunu yaparken gerçekten. Ve oluyor sanki. Sanki. Şimdi siyah göz kalemini gözün içine çekmek benim için çok riskli. Yani gözlerim yok oluyor onu yaptığımda. O yüzden ben göz içime mürdüm kalem geçeceğim. Flormar'ın bu Extreme Tattoo'larından mürdüm olanı kullanacağım. Gözümün içine bunu geçiyorum. Şimdi siyah bir göz kalemiyle devam edeceğim. İçine geçince bu şekilde oldu. Gözümün şurasından çekiyorum. Dağınık bir şekilde olabilir. Hiç önemli değil nasıl oldu. Çiziyorum. Şöyle çiziyorum. Şöyle kesik uçlu bir fırçamla onu dağıtacağım. Şimdi buraya yaptığımın aynısını buraya da yapıyorum. Göz makyajım şu anda bu şekilde görünüyor. Kirpiklerimizi kıvırıyoruz. Bolca maskara süreceğiz. Hatta diyor ki örümcek bacağı olana kadar sürün diyor. Ben de o yüzden çok bol süreceğim maskaramı. Şu anda bu şekilde görünüyor. Son hamle olarak şöyle pudramla şu kenarısını şöyle temizleyeceğim. Ve makyajım böyle oldu. Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok öptüm. Hoşçakalın.